Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlere hafta sonuna kadar 9 Ekim'e kadar olacak olan enerjiye bakıyoruz. Yine gecikmiş haftalık videolardan bir tanesini çekiyorum. Ama gerçekten haklı sebeplerim oluyor çok <laughs> yoğunluktan dolayı. Yine de olsun, hiçbir şey kaçırmış değiliz. Şimdi efendim buralarda bir yerlerde bir abone ol tuşu var. Lütfen abone olunuz ve artık ben sizlerle olmak istiyorum. Bunu biliyorsunuz. Ailem kocaman olsun. Bu kanalımız da kocaman olsun. Diğer ailem 100.000'e geldi artık, 100.000 sayılır. Oraya da buraya da abone olunuz. Neslihan Şirin diğer kanalı, abla kanal ve bu kanalım Neslihan Şirin Hayat. Sizlerleyim efendim. Lütfen artık abone olunuz. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta efendim. Başka neler söylüyorduk? Alma verme açısından bir beğeni, bir işte yorum aldım, verdim, dengeyi kurdum ya da aldım kabul ettim derseniz bu çok çok güzel olur. Zaten alıp kabul edenlere çok güzel bir uyumlanma olur bu enerjiler. Onun sonrasında burcyorumu.com'dan da kendi kanallarımda bile yok. Günlük yazıyorum efendim. Unutmayın, günlük de size oradan güzellikler geliyor. Bunu sakın unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi açılımları yapalım. Bu sefer böyle denk geldi. Bak, bir ona bir buna kart seçiyorum. Görüyor musunuz? Evet efendim. Neslihan Şirin kartlarımı yine arabaya koyuyorum. Arabadan da yukarıya çıkarmaya yine unutuyorum. <laughs> Ve efendim Neslihan Şirin kartlarının yerine yine melek kartı çekiyorum. Ama ve lakin hemen bugün onları almalıyım unutmadan. Çünkü onların olumlama kartları biliyorsunuz. Şurada kutu var ama o kutu boş arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle evime misafir gelen ya da bir yere gittiğimde ben onlardan bol bol verdiğim için, hediye ettiğim için benim elimde neredeyse çok az sayıda kaldı. Şimdi tekrar bir baskısı yapılacak. Ama ve lakin bugün yine başka melek kartlarından da açtık. Evet bakalım şimdi güneş ve ay, güneş ve ay efendim. Evet, nazar değmemesi açısından hemen mavi boncuğumuzu da takalım. Çok aşırı bugünlerde bana nazar değiyor arkadaşlar. Evet, güneş ve ayımızı ben de müsaadenizle hemen şöyle bir dilek dileyim. Bu hafta için bakıyoruz, uzun vadede olabilir. Dilek de dileyebilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Mumumuzu, ben mumu genelde evet orada varmış. O zaman bu mum burada yanacak. Burada yanacak. Yeri güzel bunun. Evet, yeri güzel. Dilekler gelsin bakalım.
Evet, bu sefer kısa ve net oldu benim dileğim. Hemen bakıyoruz. Güneşi seçenler, güneş gibi parlıyorsunuz. Evet, şöyle bir şey yapayım ya. Niye böyle odaklanma sorunu yaşıyoruz yani? Şimdi burada balık, yengeç, akrep, bir tane su grubundan bir insan çıkıyor. Neye niyet ettiyseniz efendim, romantiklik, aşk, nedir bu? Bu nedir? Bu harika bir olay geliyor sizin hayatınıza ve romantiklik, böyle taşınma, atama, tayin ya da güzellikler sizinle olacak. Şimdi eğer bir insanı tuttuysanız biraz önünü göremiyor. Eğer bu kişi sizseniz de haftalık olarak bakıyorsak da biraz böyle hafta sonuna doğru deste ağır gelmiş. En azından böyle hedefiniz uzaklaşmış. Ok gibi hedefinize lütfen kilitlenin böyle, hani kitlenin böyle, kitlenin. Eğer gerçekten kilitlenmezseniz bu hedefe zor ulaşırsınız. Sorumluluk fazla gelmiş. Bak, atın bunları ya. Atın, atın, atın. Fazlalıkları atın. Geçmişte yaşananları atın. Her şeyi atıyorsunuz. Evet, burada dengeyi buluyorsunuz. Denge, şifa, sağlık kartı. Denge ve alma verme zamanı. Artık yani alma zamanı daha doğrusu. Ilımlı olarak alıyorsun. İşbirliği ve sadakatli bir şekilde ilerliyorsun. Mükemmel zamanlamayı bekler misin? Yani bu hafta olmayabilir ama önümüzdeki hafta olabilir. Mükemmel bir zamanlamayı lütfen bekle. Şimdi sevgili güneşi seçenler, bu ne böyle ya? Ay. Saçlarımıza efendim enerjisini aldınız, kabul ettiniz. Sınırsız kaynaklar. O kadar kaynak ki böyle sınırsız akıyor, akıyor. Evet bakın, bugünün ve yarınların için kaynaklar temin edilmiş. Ya sen neyi düşünüyorsun ya? Ya sen ne haddine ya? Sen düşünme. Kaynaklar evren tarafından temin edilmiş ya. Bizim ne haddimize ay o gün ne olacak, bugün ne olacak ya da işte param yetecek mi demek. Yani gerçekten lütfen buna inanın. İnananlar aşağıya desinler ki aldık, kabul ettik. Aldık, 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 kabul ettik. Size de gitsin her türlü enerji. Evet efendim, aldınız güneşçiler. Şimdi geldik efendim fasulyenin faydalarına. Bakalım bakalım neler oluyor, neler oluyor. Ev ya da evlilikle ilgili olaylarınız var. Kesinlikle iki anahtar gördüm. Ay ne kadar güzelsiniz ya siz. Ay siz bir deniz kızısınız. Siz bir deniz kızısınız arkadaşlar. O kadar güzel görünüyorsunuz ki bolluklu, bereketli. Ama deniz kızı kuyruğu var. Sanki böyle bir kayaya oturmuş, yaslanmış böyle, yani saçlarınız da belinize kadar örgü şeklinde çıkmış. Ama şarkı söylüyorsunuz siz. Siz şarkı söylüyorsunuz.
Duyuyorum, duyuyorum. Şarkı söylüyorsunuz siz. Onun sonrasında çok mutlu, keyifli bir zamanlar geçireceksiniz bu hafta ve önümüzdeki dahi haftalarda. Kadehler çıkmış yeni, artık kadeh tokuşturuyorsunuz ya da yeni hayatlar demektir biliyorsunuz. V harfi ev ya da evlilik demektir. Bir çatı altında. Böyle nasıl bir şey biliyor musunuz? İki kişi var, böyle bir çatı var, böyle aynı çatıyı düşünüyorlar yani. Nasıl yapabilirdi? Bir araya gelebiliriz sanki. Böyle bir düşünceler var. Birleşmişsiniz, kavuşmuşsunuz. Daha çok aşkvari bir şey çıkmış. Deniz atı da çıkmış. Bütün okyanusun içi burada gözüküyor arkadaşlar. <laughs> Bütün okyanusun içi. Yani sanki böyle okyanusun içindeyim, bir balonun içindeyim, bir denizaltı. Bu denizaltıda bunları görüyorum. Çok mutluluk var size. Gerçekten lütfen alma verme dengesini kurun. Ya böyle o kadar dertleniyorsunuz, o kadar kederleniyorsunuz ki vermiyorsunuz. Birinize bir şeyler verin ya. Yani 1 liraya kırmızı ışıkta duran vatandaşlarımıza, yani o çocuklara çocuk sevindirin. Yahut da bir hayvan besleyin ya bir şey yapın. Ya bunlar size yol su elektrik olarak dönüyor diyorum. Ay duymuyorum, kulaklarım tıkalı gripten dolayı ve sanki böyle bağırarak konuşuyorum. Kusura bakmayın, çok heyecan yaptım. 8 rakamı var. Sonsuzluğu anlatan bir şeydir bu. Güneş gibi parlama, şan, şöhret, ün. Ne meslek yapıyorsanız onda başarı. Önünüze çok çıkan olmuş. Geçmişte bakın önü size böyle kazıklar atanlar olmuş. Ama artık onların attığı kazıklar böyle yandan geçiyor. Hani böyle size gelmiyor, böyle atıyorlar yandan. Aa güneş. Bakın bunu bugün giymemde de bir hayırlar var yani. Güneş size gidiyor. Evet. Bütün aya da gitsin, size de gitsin. Çok güzeller var, anahtarlar var. Daha biraz derinde. Deniz kızının önünde bir kere kocaman bir anahtar görüyorum. Siz böyle yapmışsınız ellerinizi, böyle dayanmışsınız, şarkı söylüyorsunuz. Anahtar önünüzde. Ama siz ona nameler yapıyorsunuz ya. Hop deyip alacaksınız onu. Çok güzel ya. Yani inanılmaz bir derecede arkadaşlar. Burada dualarınız çıktı. Evet, bu zikirler, dualar bunlar da var ve yapmıyorsanız yapın. Mesela şu an aklıma gelen Ya Hadi, evet Ya Hay, yani diriliş, canlılık, yani bir diriliş isteyin, canlılık isteyin. Modunuz çok düşmüş, yapmayın böyle. Akbabalar başınızda bekliyor. Ay. H harfi, K harfi, F harfi Fatsa'nın. Onun sonrasında dikkat edin arkadaşlar. Bakın bir 8 rakamı gördüm. Başka bir rakam göremiyorum. 3 var burada aslında. 3 güzel böyle. Dilek tutun. Hadi bakalım dilek tutuyoruz. Dilekler geldi. Bu patır patır koşanlar evin içindeki hayvanlar. İki kedi, bir kedi, iki köpek. Onun için böyle bir patırtı çıkıyor. Jüpi özellikle kediye rahat vermiyor.
Dileğiniz oluyor. Dileğiniz oluyor. Arkadaşlar hasta biri var. Sizi bekleyen ölmüş kişiler sizi bekler. Yani sizi bekler anlamında. Sakın yanlış anlamayın. Dua bekler, dua. Gideceksiniz, dua okuyacaksınız. Bir mezarlık ziyareti olabilir ya da bir türbe, yani böyle inancın sıçrama yapacağı bir şey ve bu size çok iyi gelecek. Çok güzel bir enerji var. Ah canlarım benim, Allah rahmet eylesin, anneye babaya gitsin benim de. Çok güzel. Başka bir şey görmüyorum. Ortada bekleyenler var. Yani dua okuyun, her şeyiniz açılacak. Üstleri kararmış vaziyette. Çünkü gidin bir ilgilenin ya. Ya bu dünyanın üstü varsa altı var arkadaşlar. İlgilenin arkadaşlar. Bizim de gideceğimiz yer orası olduğu için çok güzel melek kanatlarını açmış. Arkadaşlar sizin dileğiniz çok çabuk oluşacak. Yani bir kartal gibi güç görüyorum. Tüyler havada diken diken. Haydi bakalım. Şimdi geldik efendim. Güzelleri aldık, kabul ettik diyoruz. Geldik sevgili ayı seçenler, dişicil enerji, anne gibi güzellikler var. Evet Jüpi, kalkarsan biliyorsun bahçeye atacağım seni. Ceza vereceğim sana. Şimdi bir insan var. Agresyonu biraz yüksek. Bir acele etme. Hızlandırma olayı bak. Ayı seçenler. Yani bak güzel haberler geliyor zaten. Hafta sonuna doğru. Bu agresyonlu soğuk ilişkilerden kaçının. O bir kere atın onu. Bunu kapatıyoruz. İlişkilere ya da gökyüzü böyle bir Uranüs tepeden, Satürn tepeden bir bakabilir, bir geçebilir. Ya da sizin doğum haritanızdan bir transit yapabilir, böyle bir açı yapabilir. Dikkat edin, şimdi çok kolektif bakıyoruz. Aldık, kabul ettik zaferi. Bu ne? Güzel bir zafer, şövalye gelmiş, herkese ilan etmiş gururla böyle ve aynı zamanda sosyal statü, aşk, nasıl anlatayım, kariyerde öyle mağrur, gurur bir at var ki burada, yani bütün sistem sizin için çalışıyor. Hafta sonuna doğru harika haberler var, aldınız, kabul ettiniz. Hemen okuyoruz efendim. Evet, hayatta böyle küçük lüksler olabilir bu hafta. Bunun tadını çıkar. Yalnız başına asla vakit geçirme. Kalabalıklar içinde olacaksın. Çok başarılı, serbest bir mesleğin varsa da bu başarılı, harika bir meslek sana geliyor. Ve efendim acele etme. Bu ne acele? Yani bak, eğer acele edersen lütfen oldurmaya çalışma. Zaten bir güvercin geliyor, bir barış oluyor bak. Hayatındaki küslükler son buluyor. Acele etme. Oldurmaya, hızlandırmaya gerek var mı? Yok. Kader çarkı diyor, yavaş döner ama her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşeceği için sen bile şaşırabilirsin. Geldik, aldık efendim, aldınız gitti size hepsi. Evet, evet, mükemmel zamanlamayı bekliyorum. Mükemmel zamanlamada her şey gerçekleşiyor diye bir olumlama yapabilirsin efendim.
İlk güneşçiler de şöyle yapabilirler. Bugünüm ve yarınım temin edildi. Bolluk bereket bana akıyor. Aynı zamanda aycılar da para anlamında zaten toprakların lüksleri çıktığı için gayet lüks bir yaşantı, kendine ödüller verme ya da birilerinden hediyeler alma. Bak bunlar çok önemli arkadaşlar. Tertemiz bir falistan çıkmış burada. Düşmanlarınız var. Kıyıda bekliyorlar. İçleri şişmiş. Allah kahretsin onlara. Evet, bu arada şişmiş ama bir şey yapamıyorlar. Böyle balon gibi geziyorlar yani. Evet, bu arada çok güzel bir şeyler düşünüyorsunuz. Uzak yolculuklar ya da uzak haritalar, dünya yani böyle dış yolculuklar yani iç ve dış uzun yolculuklar. Yurt dışı olabilir, işleriniz olabilir. Haneye ay doğmuş derler ya, zaten yeni aydan biraz dolgunca şişkin yani bir ayda yine sizin dilekleriniz oluşuyor. Bir kök salıyorsunuz. A harfi çıkmış adında soyadında olan. Bir de yine F, Fatsa'nın ve E çıkmış. Onun sonrasında korkunç enerjiler var üzerinizde. Nazar. Ay, ay nazar. Nazar. Arkadaşlar nazar. Nazar. <coughs> Nazar beni çatlattı. Dur, durun su içeceğim. Öksürük gelir, konuşamam. Nazar. Artı daha yurt dışı işleri zaten çıkacaksınız ya da çıkmışsınız, gelmişsiniz bilmiyorum. Ve aynı zamanda iki tane kalp var. Artık yapışmışlar yani. Dikkat edin. Böyle ciğerlerinizi falan üşütmeyin. Solunumla ilgili bir şeyler olabilir. Dedikodu, dedikodu, dedikodu. Bunların hepsini arkaya atıyoruz. Evet bakalım. Çok güzel bir köprü var. Köprünün yarısındasınız yani. Olmuş oluyor dilekleriniz gibi düşünün. İradenizi sağlam tutun. Kalbinizi sağlam. Kalbinizde bir şey yoksa boş tutun. Yani düşündüğünüz bir insan yoksa olur olmaz kişilere kaptırmayın. Kalp boş olursa gelecek çok güzel birileri var. Yani bir de evet sihirli lamba Alaaddin'in. Dilek dileyin arkadaşlar. Oluşacak yahu. Yani bu zamanlar güzel zamanlarmış. Dilek dilemeyi de mi unuttunuz siz? Bir şeyler istemeyi de mi unuttunuz siz hayattan? İsteyin. İstemezsen vermezuk. Verilmez. Yani istemeden gelmez. Hani böyle oturdum bekliyorum olmaz. Kader, biz kadere aşığız. Kader çabaya aşık. Biz kaderin iyisini isteyeceğiz. Kader bize verecek. Sistem çalışacak. Böyle işler sistem. Böyle cadı gibi biri var. Ay aman, cadı süpürgesine binmiş sanki. Bazı insanlar sizin hakkınızda kötü düşünürler. Nazar kötü enerji yollarlar. Dikkat edin. Ondan sonra burada ne gördük efendim? Harfleri söyledik. 11 rakam, 9 rakam gibi rakamlar var. Hadi dilek dileyin bakalım. Dileğimiz oluyor mu?
Oluşuyor. Dilekte sorun yok. Biliyorsunuz çok inat yapıyor. Bazen dönmüyor. Ve beni ifrit ediyor yani, dönmüyor. Evet arkadaşlar, M harfi de burada çıkmış. Böyle büyük harf bir M çıkmış. Hayatınızda sevinçler var. Onun sonrasında yakın zamanda anahtar 3 tane bile ya, bu nedir ya, 3 tane anahtar. Bir çanta var ya böyle Anunnaki'nin çantası. Yazın. <laughs> Çok gizli bilgiler. Anunnakilerin çantaları gibi elindeki böyle bir çanta çıkmış. Çanta, size güzel paralar var. Evet efendim. Tüylerim havada çünkü kötü enerjinizi. Üzerimde her ne kadar nazar büyü tılsım varsa atıyorum efendim, atıyorum. Güzel kapılarınız var. Kocaman gözünüz var. Gözü patlatalım. Bu göz size bakıyor. Öpüyorum. Kanalıma abone olun. Çünkü bu çok önemli bir enerji. Öyle fasterikten atmaca değil. Arkadaşlar atsak bile tutar. Yani hani derseniz bile böyle, aa ben şakasına bakıyorum, aa ben anlamıyorum. Bir orada bir kuş görseniz size haber gelir. Bunu unutmayın. Evrenin mesajları hep böyle gelir insanlarla. Birileri bir şey söyler ya da kahveyle, tarotla, gökyüzüyle. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Beni takipte kalın, olur mu? Her yerden sosyal medya hesaplarım da bu videonun altında.